İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler yirmi sekiz Mart Perşembe'yi gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Tarım ve Orman İl Müdürü Seyit Yıldız'ın Ramazan Bayramı'nın ardından görevden alınacağı, yerine tütün mühendisi olarak görev yapan Ömer Kişi'nin atanacağı öğrenildi. Yeniden Refah Partisi Sivas Belediye Başkanı adayı Fatih Kalkan, başkanlığa seçilmesi halinde israfı sona erdireceklerini söyledi. Kalkan, israf varsa iflas vardır. İsrafı önlemek için biz varız dedi. Sivas'ta otuz bir Mart'ta gerçekleştirilecek mahalli seçimler kapsamında alınacak tedbirler ve yapılacak çalışmalar seçim güvenliği toplantısında masaya yatırıldı. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Derneği tarafından ilimizde yetim çocuklar ve ailelerine yönelik iftar programı düzenlendi. Türkiye Futbol Federasyonu Sivaslıları hiçe sayarak kritik Sivasspor Fatih Karagümrük maçını iftar saatiyle çakıştırdı. Konunun üzerinden bir hafta geçmesine rağmen Sivas'ın milletvekillerinden halen bir açıklama yapılmaması tepkilere neden oldu. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.